Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkanda bize kalan yara. Unutmadım aklımda yarınlara inan.
Herkese tekrardan merhaba. Oyun Camiası kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hasan. FNAF Güvenlik İhlali oyununun gizli hikayesini sizler için araştırıp bir video yapmaya karar verdim. Olabildiğince kısa ve öz bir şekilde anlatmak istiyorum. Fakat önce emeğimize karşılık videomuzu beğenmeyi ve devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videomuza iki bin beğeniye ulaşırsa FNAF Güvenlik İhlali'nin gizemli hakkında Bilgi Camiası kanalımıza video gelecek. Şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim. Oyunumuz Freddy'nin Mega Pizzaplexi'inde geçiyor. Burası alışveriş merkezi ve animatroniklerin üretildiği yer. İlk oyunlardaki gibi basit animatronikler değil bunlar. Son derece teknolojik değişime uğramış animatronikler bunlar. Her şey Freddy'nin kalabalığın arasında bir çocuk görüp bozulmasıyla başlıyor. Freddy arızalandığı zaman konser salonundaki konuklar evlerine yollanıyor. Ana karakterimiz Gregory kalabalık ortam sayesinde Freddy'nin göbeğine saklanıyor. Tabi Freddy önceki oyunlardaki gibi kötü değil. Daha sonra Freddy Gregory'yi buradan çıkarmak için uğraşıyor ancak alışveriş merkezinin tüm kapıları kapanıyor ve Gregory sabahın altısına kadar orada kalmak zorunda kalıyor. Ve gecenin ilerleyen saatlerinde Freddy'nin gücü tükeniyor ve bazı vücut parçaları arızalanıyor. Bizim Freddy'ye ihtiyacımız var. Yani tek onunla kurtulabiliriz bu alışveriş merkezinden. Ve Freddy'nin iyileşebilmesi için diğer animatroniklerin bazı parçalarını alıp Freddy'ye yerleştirmemiz lazım. Diğer kana susamış animatroniklerin tuzağa düşünerek hepsini avlıyoruz ve bu sayede Freddy tekrar hayata dönüyor. Bildiğiniz üzere oyunun tam altı farklı sonu var. Bu sonlar sizin tercihlerinize göre biten sonlar. Gelin hep birlikte bakalım bu sonlara.
Freddy, it's open, let's go!
No, I cannot exit this facility.
Of course you can! Come on, we can hide you somewhere.
Without a recharge station, my systems would shut down within an hour. It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay. Do not return. It will never be safe. I will miss you.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it? There will be more disappearances.
Yes, I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make. The door is open and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny.
Diğer alternatif sonda ise Freddy alıp alışveriş merkezinden kaçıyoruz. Freddy alışveriş merkezinden güç aldığı için gücü tükense de arabanın aküsü sayesinde tekrar gücünü toparlayabiliyor.
Ve benim en üzüldüğüm son olan Freddy'nin ölümü. Tavşan tarafından Freddy parçalarına ayrıltılıyor. Bunun üzerine Gregory Freddy'nin intikamını almak için aynı komutu tavşana karşı kullanıp Freddy'nin intikamını almış oluyor.
Disassemble Freddy.
You are my superstar.
Başka bir sonda ise Freddy parmağında olan çakmak ile bütün alışveriş merkezini yakmaya çalışıyor. Oyunun başından beri Vanny'yi görmeyen Freddy böylelikle Vanny'yi görmeye başlıyor ve Vanny ile birlikte aşağı düşüyor. Evet arkadaşlar, alternatif altı sonlar da bu şekildeydi. Oyunun bayağı ayrıntıları var. Gizemleri var bayağı fazla. Bu videoda olabildiğince kısa ve öz bir şekilde anlatmaya çalıştım. iki bin like gelirse oyunun gizemlerini Bilgi Camiası kanalımıza yükleyeceğiz. Videomuz bu kadardı. Sizce alternatif sonların hangisi size göre en uygun sondu? Yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.